Bu takıma en az üç dört tane futbolcu lazım. Bu takıma kaleci lazım. Bunlar kaleci almayacak belli.
Hı.
Kaleci lazım, ben söyleyeyim. Stoper yüzde yüz lazım. En az Jayden Oosterwolde ve Skriniar ayarında. Alacaksın abi, parayı basacaksın, oraya alacaksın. Orayı tamamlayacaksın. Bomba bir stoper üçlüsü kuracaksın bu sistemde.
Hı hı.
Sağ sol kanat bekin çok iyi. Sağda bir şey olduğunda şey var.
Evet.
Ee, Oğuz Aydın var.
Hı hı.
Kanat bek şeyde oynatabiliyorsun.
Oster, aynen.
Jayden'ı oynatabiliyorsun. Oralarda bir şeyim var. Baba bir tane altı numara lazım. Baba. Hem oyun kurabilecek hem ikili mücadele kazanacak. Orayı silip süpürüp topu da sete çevrilecek. Kaliteli pas, kaliteli ayağı olan bir tane altı lazım.
Hı hı.
Ön tarafa Kerem Aktürkoğlu tarzında bir oyuncu lazım. Ama Kerem Aktürkoğlu'nu alacağım mı almayacağım mı yılan hikayesine döndü. Her transferde bir olay. Her, her transferde bir gecikme, her transferde bir şey. O olmuş, bu olmuş, Benfica oynatmış, o orada, o trip, o bilmem ne nas. Yani ben anlamadım abi. Bu kadar zor zora sokmazsın abi bir transferi. Gidersin Kerem Aktürkoğlu'nu alırsın. Yani ins- insanlar gidiyor transfer. Adamlar gitti Osimhen'i uğraştı uğraştı. yetmiş seksen milyon Osimhen'i aldı.
Hı hı.
Sen gidiyorsun Benfica'dan Kerem Aktürkoğlu'nu alamıyorsun. Veya işte işi bu kadar uzatıyorsun. Bilmiyorum abi, mesela bu maçta Kerem Aktürkoğlu olsaydı iş yapar mıydı? Yapardı. Ligi de biliyor. Ama illa Kerem Aktürkoğlu olsun düşüncesinde değilim ben. elli tane oyuncu bulursun abi. Bir de bu kadar Galatasaray'la özleşmiş şimdi Fenerbahçe falan. Ben anlamadım abi. Hep sürekli Galatasaray'ı Galatasaray'dan veya Galatasaray'ın vazgeçmiş veya göndermiş oyunculardan hep biz alıyoruz abi. Ben anlamadım yani.
Bir çalım derdinde. Ama şunu soracağım abi Serhat abi.
Abi bir bilmiyorum yani. Ben onu çalım olarak görmüyorum da bence gerek yok yani.
Şu yüzden.
E, o, o, o şeyi, o psikolojiye sokmam yani.
Hı hı.
elli bin tane, milyon tane oyuncu var yani. Giderim bulurum abi.
Hı hı.
Giderim Yusuf neydi o şey mi? Hacı mıydı?
Hacı Musa.
Hacı, Hacı Musa, giderim onu alırım. Ee, ne bileyim stoper işte e, neydi? Watanabe miydi? E, iki tane gol atan bize.
Hı hı.
Feyenoord'da. Git al abi, çek adamı, ver parasını al işte. Oynasın sen de. Oynamaz mı Watanabe Fenerbahçe'de?
Oynar.
on numara stoper abi. Al koy işte göbeğe.
Aynen. Sen de, aynen dediğin stoper.
Sağda o, sağda boy, boyları da uzun.
Aynen.
Kaliteli stoper al. Almazlar abi. Hep işi zora sokarlar. Hep böyle bir fantezi peşine. Hep böyle bir hikaye peşine. Hep yok işte yüzdük biz işte finansı şöyle yaptık. Yok Ali Koç bugün çıkmış bir tanesi yine e, Ali Koç'u aslında başkan adayı o. Bir tane spor kanalları var. Saçma sapan bir herif çıkmış bugün Ali Koç bu kadar para vermiş. Bana ne abi, bana ne? Ali Koç'un Fenerbahçe'ye verdiği paradan bana ne abi?